Merhabalar. Bugün Biga ekonomik ve sosyal tarihi açısından çok değerli bir kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bigalı anayasa profesörü Kemal Gözler'in bir çalışması. Kemal Bey anayasa konusunda Türkiye'nin önde gelen hukukçularından birisi. Ama sadece anayasayla, günümüz dünyasıyla ilgili değil çalışmaları. Perspektifi çok geniş akademisyenlerden birisi. Biga Yeniçiftlik köyünden. Kendi köyüyle ilgili çalışmaları da var. Daha önce köy tarihiyle ilgili çalışmasını sizlerle paylaşmıştık. Geçtiğimiz aylarda Kemal Gözler'in yeni bir kitabı yayımlandı. İlginç bir kitap. Biliyorsunuz Yeniçiftlik köyünde Ece Gölü var. Bu Ece Gölü her zaman sorun ola gelmiştir. Bir takım olayların kaynağı olmuştur. Çünkü verimli bir topraktır. Geçmişte de verimli bir göldü. Ece Gölü'nün Osmanlı'nın son dönemlerindeki durumuyla ilgili, paylaşılamaması ile ilgili bir çalışmaya imza atmış Kemal Gözler. Yani bir anlamda bir hukuk kitabı. Ama biz bu kitaba bakarken sadece bir hukuk kitabı olarak bakmıyoruz. Orada anlatılan olaylar, paylaşılan belgeler Biga'nın, dolayısıyla Yeniçiftlik köyünün sosyal ve ekonomik tarihine de bir bakış oluşturulmuş. Bu anlamıyla da Biga tarihi açısından çok değerli bir çalışmayı oluşturmuş Profesör Doktor Kemal Gözler. Kitabın adı Abdülfettah'ın Şikayeti ve Yeniçiftlik Köyü Kale-i Sultaniye Livası Davası adını taşıyor. Alt başlığında da iki örnek olay üzerinden son dönem Osmanlı idari yargı sistemi hakkında gözlemler. İlginç bir çalışma. E, kitabın e, arka e, kapağında bir tanıtım var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Bulgaristan muhaciri iki yüz aile bin sekiz yüz doksan beş yılında şimdi Çanakkale ili Biga ilçesinde bulunan Kayaaltı Çiftliği isimli bir çiftliği satın alarak Lofçayı Cedid namı diğer Yeniçiftlik isimli bir köy kurarlar. Satın aldıkları çiftliğin içinde Ece Gölü isimli bir de göl bulunur. Gölde bol miktarda yılan balığı vardır. Lofçayı Cedid köyü halkı yılan balıkçılığı yapmaya başlar. Gölde tutulan balıklar Biga'da satılır. bin dokuz yüz altı yılının Ağustos ayında Biga eşrafından İbrahim Bey, Ece Gölü'nün kuzeyinde iki bin yedi yüz kırk dönüm büyüklüğünde bir arazi satın alır ve Ece Gölü'ne komşu olur. İbrahim Bey balıkların kendi arazisinden tutulduğu iddiasıyla Biga'da satılırken dönemin Biga kaymakamı Hasan Bey'in yardımıyla balıklara el koyar.
Bu olay üzerine Lofçayı Cedid köyünden Muhsinoğlu Abdülfettah Şurayı Devlet'e, yani dönemin Danıştay'ına bir şikayet havi arzuhal verir. Yani bir şikayet dilekçesi verir. E, kitabın ana teması bu. Kemal Gözler kitabın ön sözünde içerikle ilgili şunları söylüyor. Bu kitap esasen iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısımda Abdülfettah'ın Biga Kaymakamı Hasan Bey ve Biga eşrafından İbrahim Bey hakkında Şurayı Devlet'e yaptığı şikayet, ikinci kısımda ise Lofçayı Cedid Köyü İhtiyar Heyeti'nin Kale-i Sultaniye Livası İdare Meclisi'nin mahluliyet kararının feshi istemiyle Şurayı Devlet'te açtığı dava inceleniyor. E, kitapta az önce de söylediğim gibi Biga'ya ilişkin çok sayıda isim de geçiyor. Kemal Bey e, bu konuda da ön sözde şunları söylemiş. Burada şunu da belirtmek isterim. Kitapta pek çok kişinin ismi geçiyor. Bunlar kitapta anlatılan olaylarda ismi geçen kişilerin gerçek isimleridir. Bu kitap bir kurgu değil. Burada özellikle belirtmek isterim ki bu çalışmanın çalışmada ismi geçen kişileri övmek veya yermek gibi bir amacı yoktur. Bu çalışma kişileri değil, yerleri ve olayları incelemek amacıyla yapılmıştır. Bu çalışmada ismi geçen kişiler karşıma ben onları seçtiğim için değil, incelediğim yerler ve olaylar sebebiyle kendiliğinden çıkmıştır. üç yüz yetmiş beş sayfalık bir kitap. İçinde çok sayıda belge var. Bunların hepsini Kemal Bey kitabına toplamış. Ece Gölü'nün yakın tarihimizde de çok tartışmalara konu olduğunu söylemiştik. Bir takım çatışmaların bile doğduğu bir yerdi orası. Bu çalışmadan da anlıyoruz ki Ece Gölü Cumhuriyet öncesinde de birçok kişinin elde etmek istediği, elinden çıkarmak istemediği, kullanmak istediği bir yer. İşte bu Ece Gölü üzerinden aslında Biga ve çevresinin ekonomik ve sosyal durumunu da anlayabiliyoruz. İnsan ilişkilerinde anlayabiliyoruz. Kemal Bey çok ayrıntılı bir çalışmayı kaleme almış. Başbakanlık arşivinden yüzlerce belgeyi ortaya çıkarmış, yazışmaları ortaya çıkarmış, grafikleri ortaya çıkarmış. E, kitabını çizimlerle, fotoğraflarla, desenlerle zenginleştirmiş. Profesör Doktor Kemal Gözler'in kitabı Osmanlı hukuku üzerine çalışanlar için çok değerli bir kaynak. Ama sadece bu yönüyle ortaya çıkmıyor. Biga'yı anlamak için, Biga'daki insanların davranış biçimlerini anlamak için, Biga'daki ekonomik durumu anlamak için, Biga'da insan ilişkilerinden doğan sosyal ortamı ve köy yerleşimlerinin nasıl kökleşme çabaları içerisinde olduklarını anlamak bakımından da çok değerli bir kitap. Kemal Bey'in Biga ile ilgili kitaplarının, çalışmalarının artması dileğiyle.